Kız. Kız. <laughs> Gel. Mun. Aa, aa, aa. Sen gerçekten av köpeğisin. Ha? Av köpeğisin. Evet, çünkü yani bu herhalde bu herhalde tavşan şeyi onlara kendini sürtüyor. Evet. Onu duymuştum. Av köpekleri bunu yapıyor. Kız. Badem çiçekleri de geldi buralara kadar. Bizim dağlarda da açtılar. Doğanın güzelliği. Her yer bal kokuyor. Badem çiçeklerin kokusu bal gibi aynı. Tatlı çiçekleri. Bazıları bembeyaz ve bazıları böyle pembe. O kadar güzel ki. Aman tanrım, keşke bu kokuyu sizlerle paylaşabilseydim. İnanılmaz güzel.
Böyle sanki böyle bütün doğa böyle sanki böyle çok güzel bir dantel örmüş kendisine, eteğini, elbisesini değiştirmiş. Bahara, bahara doğru hazırlık. Aslında e, Şubat ayında daha soğuk oluyor burası. Diğer kışlar hatta Şubat ayında kar bile yağmıştı. Ama o hani en karanlık an gecenin sabaha doğru en aydınlık ana, an, ana yakın oluyor ya. Aynı şekilde e, şey sezon değişimleri de öyle. Özellikle kışın bahara girmeden ilk önce böyle iyice iyice bir soğuyor. So- soğuk oluyor. Çiçekler de açıyor. Yemyeşil oluyor. Ve sonra yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Yavaş yavaş. Aynen şu an bunu yaşıyoruz. Zembe. Ah. Al bunu. Bekle. Bekle bekle. <laughs> Kaya. Annem. Kız. Kız. Sen gel. Happy. Aşkım. <laughs> Vegan akşam yemeğimizi çekmek istedim. Ben pilav koymadım ama Sita pilav da yap, koydu yani yaptı. Ee, humus, ee, şey, e, Brüksel lahanası sarımsakla beraber ve soğanla pişirdik.
Ve bunlar da neydi adı?
Tofulu e, galiba gyoza mı gyoza.
Ha?
Yani ismini tam bilmiyorum. Ama böyle tofulu içi.
Baos, Baos mu?
Boz değildi yanlış.
Ha, başka bir şey.
Ama tofulu böyle kızartma gibi bir şey.
Evet, Sita yaptı bunları. İçerinde de bakayım tofu ve havuç.
Ha, tofu var. Evet. This one.
Böyle soya sosuyla. Yum, çok güzel. Ve Gilmore Girls. Gerçi biraz böyle gergin bir şey seyrettik ama e, yemek <laughs> yaparken. Sonra Gil- Gilmore Girls'da yumuşatalım dedik. Böyle huzurlu huzurlu Moon'la geziyorduk. Şimdi Sita'yı bekliyorum. Vallahi kalbim kalbim duruyordu gerçekten. Bunun biraz, biraz çok az çok yani şimdi şu an şey yapamadım. Sinirden Sita'yı aradım. Bir tane köyden birisi karşımıza çıktı. Onun da böyle küçük, yani bundan biraz daha büyük bir köpeği var. Moon'la kavga ettiler. Moon'u tasmasını aç, açmıştım. Yani birbirlerini parçalıyorlardı. Zar zor ayırıp e, şey Moon'un tasmasını tutup böyle uzaklaştırdım. Ee, orada köyden biri de şey dedi. Moon böyle bazen hani benimle özgür geziyor ya, sonra bazen ayrılıyor, Feridun'a doğru gidiyor. Bazen işte şey demişler, tavuk öldürmüş falan bir şeyler böyle şey demişler köyden, bir daha görürlerse e, öldüreceklermiş bunu.
Ay çok sinirim bozuldu. Yani özgür özgür dağlarda da ben dedim normalde benden hiç ayrılmıyor. Mümkün değil hani gerçekten. Ve birkaç kere ayrıldığında da akşam şeye gidiyor. E, Feridun'a gidiyordu. Ah, böyle bir sinirim bozuldu. <laughs> Tatlı ayçiçekleri. Yani bunu da özgür özgür gezdiremeyeceksem ne yapacak bu çocuk? Hani hiç koşamıyor. Bahçede zaten koşamıyor. Tek tasmayı da ben onun gibi öyle hızlı koşamam zaten. Yani tek tasmayı da dağlarda gezdirmek zorunda kalacağım gibi görünüyor. Sita. Ha, demin videoda da paylaştım bunu.
Ay.
Sita, Sita yardımıma koştu. Ben bayağı böyle elim ayağım titredi yani. Çok böyle kulağı biraz yaralandı.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Çünkü ben aralarına odun attım.
Öbür köpekten de geliyor kan.
Aralarına odun atmak zorunda kaldım. Sonra bunu hemen bağladım, uzaklaştım.
Ay.
Vallahi bak burada da şey, şurada şu şey gördüm.
Kesin.
Kuşkonmaz. Buldum bir tane. Kadınlarla akşam ot yeriz.
Evet, çok güzel. <laughs> Çok tatlı.
Sensin güzel. Yabani sarımsak. Bir sürü çiğdem var. Çiğdemler çok daha fazla bulunuyor. Ee, şeyler, yani burada en azından şeyler sarımsaklar ya da yeni yeni çıkıyorlar, bilmiyorum. Ha, orada bir tane daha yenilen. Onun ismini bilmiyorum ama onu da göstereceğim. Şey, ne diyecektim? Böyle stres atmak ve <laughs> kendime gelmek için benim için sarımsakla gördüm <laughs> konuşurken. Sarımsak var ve bir tane daha ot var, onun adını bilmiyorum. Şey, en iyi yöntem gerçekten um, toprağa, topraklanmak. Toprak, yani toprağa değmek. Yeterince zaten hep ayakkabılarla geziyoruz. Böyle ot toplarken toprağa değmek. Bütün şeyimi aldı. Anksiyetemi, korkumu aldı. İyi ki toprak annemiz var. Bak çiğdemlerin böyle kökleri havuç gibi. Onlar da çok güzel oluyor. Şimdi topraklı olduğu için ağzıma almıyorum ama. Daha küçük bir parça alabilirim.
Hmm. Pişirince çok güzel oluyor. Hmm, topraklar geldi ağzıma. B on iki vitamini alıyorum şu an. <laughs> Böyle. Yani o toplamaya çıkmamıştık ama yanımda artık hep şey bıçak. Konuşurken demin bunu gördüm. <laughs> Sarımsak. Hatta iki tane var. Bir de orada da var. Şimdi bunları da alacağım. Kökünü almıyoruz. Tekrar çıksın diye. Yani şeyini böyle. Böyle. Sita elleriyle <laughs> bunu çıkardı.
Ve tam havuç gibi.
Evet. Tam bir havuç gibi. Bu akşam kızlar bize geliyor.
Evet. Kavur, ot kavurması yapıyoruz.
Komşularımız.
Patates salatası. Dünden pilav vardı. Pilavla mısır kavurması.
Benim topladığım bütün otlar var.
Evet.
Bayağı bir ot topladım ben.
Bir sürü... Bu neydi?
Çiğdem.
Bu çiğdem mi?
Evet. Köklerini, bazılarının çok köklerini almamışım ama olsun.
Ha doğru. Bu da ismini unuttum.
Ha, bu şey, um, gavşik.
Tavşik.
Bugün ve iki gün önce topladıklarım buzdolabındaydı.
Evet, ilk bu şey iki gün önce topladıklarımı şey yapıyorum.
Ben de bu sırada hızla arada montaj yetiştiriyorum.
Evet.
<laughs> Evet tatlı ayçiçekleri. Günlük hayatımızdan hep böyle bölümler çekmeyi çok seviyorum ama aynı anda da şey düşünüyorum. Montajlarımı yetiştirip bir durup farklı şeyler de çekmek istiyorum. Yani farklı derken tabii ki günlük her gün aslında farklı bir gün bizim için, hep yeni şeyler var ama hani videoların arasında belki görmek istediğiniz başka videolar, bir şeyler varsa, fikirleriniz varsa lütfen paylaşın. Biraz da böyle e, zaten projeler de vardı aslında, size söz verdiğim, e, bir türlü yapamadım, yetişemediğim şeyler de vardı, e, yetiştiremediğim ama yapacağım artık. E, mesela soru cevap videosu, e, bir tane siteyle bir soru cevap <laughs> videosu. Sonra işte bunlarla ilgili böyle e, görmek istediğiniz ya da soru cevapla ilgili sorularınız varsa mutlaka aşağı altlara, yorumlara yazın. E, sonra tarif, tarif videoları da yapmak istiyorum. Onun için böyle e, bu son günler çok <laughs> bilgisayarın önünde her e, fırsat bulduğumda bilgisayarın önünde montaj yapıyorum. Artık karar verdim. Bundan sonra artık videolarım geride değil, güncel. Bu benim kusurumdu biliyorsunuz önceden. Biraz geriden geliyordu videolarım. Artık bunu kesinlikle yapmamaya karar verdim ve e, kararımda başarılı olmaya başladım. Onun için gurur duyuyorum. Ama böyle e, biraz da arada da farklı videolar da yapmak istiyorum sizler için. Sizin ihtiyacınız olan, istediğiniz e, böyle planlamak istiyorum. Montaja ara verdim. Yoksa yetişemeyeceğiz. Ben bir yıkayıp ayıklıyorum.
Evet.
Çabuk olsun. Çünkü otların bir şeyi biraz onları ayıklamak ve temizlemek biraz zaman alıyor.
Evet. Birazcık mutfak dağınık, biraz dağınık çalıştım.
Evet. Olsun.
<laughs> Sitenin özelliği.
Yemek yapınca öyle sonra. Ama normal ev halleri.
Biraz, evet.
Sonra toplayacağız.
Evet, evet.
Yemek yaparken dağılıyor. Bir sürü şey aynı anda yapınca. Hani kendimiz yalnız olunca o kadar bazen dağılıyor ama daha az yemek yapıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi gelecekler birazdan.
Evet.
Yetiştireceğiz değil mi? Birazdan. Yemekler pişerken toplarım ben buraları.
Hı hı.
Yam yam yam. Sen, sen de mi istiyorsun? Böyle mi? Kızlar geldi. Arkadalar. Kezban'la Azra çekimleri sevmiyor. Anneleri de burada. Şey, Zümra da telefonuna bütün gün çalıştığı için telefonuna hiç bakamıyor. Şimdi biraz bakıyor. Bu arada şey yaptık. Otları böyle yetiştirdik. Bir de Kezban'ın geçen sene çok sevdiği bir mantar, böyle kuş üzümlü bir mantar yapmıştık. Ee, onu yapıyorum hızlıca. Yapmayı unuttum. Şimdi soğanları yağda e, Şey kavuruyorum zeytinyağda, kuş üzümü ekledim şimdi. Mantarları koyacağım. Ee, çok az tuz, karabiber, çok az e, soya sosu, çok az. Bir de birazcık sirke koyuyorum. Aslında bas neydi? Bas, balsamik sirke olsa çok daha iyi oluyor. Böyle onu yapacağım şimdi. Evet, kuş üzümleri, soğan. Böyle çok basit bir şey ama Kezban çok sevmiş. Üzümle çok güzel oluyor. Şey de koyabilirsiniz. E, ceviz ve kayısı. Böyle kayısıları parça parça kesip koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Otlar da çok güzel oldu böyle. Ee, bir de şey eklemek istiyorum. Çok az, şimdi hatırladım, kekik koyuyorum. Yani soğan, zeytinyağıyla, sonra biraz kuş üzümlerini, yani soğanı kavuruyorum. Sonra kuş üzümleri, sonra mantarlar, sonra biraz tuz, kekik, karabiber. Ya bar, bar, balsamik söyleyemedim sirkesi ya da ben şey koyuyordum. Şimdi ondan koyacağım, biraz var. İncir sirkesi çok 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 az. Bir de biraz soya sosu. Enfes oluyor. Ha, bir de ayrıca eğer isterseniz kuş üzümü yerine kayısıları küçük küçük kesip böyle parçalı bir şekilde kayısı ve ceviz koyabilirsiniz. O zaman da çok güzel. Evet, kekiklerin kokusu çok güzel geliyor şu an. Şimdi böyle küçük bir sirke şişemiz vardı. Bir tatlı ayçiçeği bize hediye getirmişti bir kere. Ondan böyle çok çok az. Gerçekten çok değil. Yeter. Bir de soya, soya sosu koyacağım çok az. Bir de biraz bu kadar. Bari Zümral'ı çekeyim. Diğerleri.
Kezban böyle miydi?
Zümral seni çekiyorum.
Şey.
Heh. Böyle, böyleydi. Baktım videoya da böyleydi.
He. Ben sanki farklı hatırlıyorum ne bileyim böyle sanki.
Ya acaba ne vardı? Ceviz de var mıydı içinde?
Bakıyorum. Yo böyle ben beyaz.
Gel bak seni de çekeyim. <laughs> Bizim kızlar da artık vegan oldu.
Ama şey uzakta kalmış hani görünmeyecek mantar.
Ha, mantar. Olsun.
O şimdi dur, dur düzenleyelim bence.
Böyle düzenleyelim.
Evet.
Zümra düzenliyor.
Şöyle patatesimizi ortaya koyalım.
Otlarımız.
Evet. Ama o salata ortada olur.
Otlar.
Ama da böyle yapalım.
Dün humus yapmıştım, o var. Sita bunları yaptı.
Evet.
Güzel yapmış mı?
İşte çok güzel olmuş. Yufka yapmış.
Mantarımız, patates salatası, mısırlı Yasemin pilavı.
Evet. Şöyle.
Vegan. <laughs>
Ya. Kezban'ı da çek. Hadi sen arada şöyle gezdiriver o haberi olmadan.
Kezban, Kezban bizi keser.
Olsun, ne olacak ki? Bak dışı yerden.
Olsun. Ay o gelsin gelsin. <laughs>
Bak şu, buraya oturacaksın.
Aşkım. Sabah kahvaltımız. Bugün portakal dilimleri. Bu renklerin güzelliği. Annem. Şu limon ağacını göstermek istiyorum. Böyle küçük küçük limonları var. Bu ağacımızın limonları biraz kuru gerçi. Çünkü altta kaldığı için yazın çok, yani yazın sulayamıyoruz. Ama şöyle ilginç bir görüntüsü var. <laughs> Limon ağacından böyle mandalinalar çıktı. Bakın limon ağacının kökü, yani şeyi, gövdesi ve buradan böyle mandalina. Mandalina ve limon ağacı bir arada. Benim tatlı kızlarım. <laughs> Kıskanmak yok birbirinize. Artık çiçekler iyice açtı. Badem çiçekleri böyle bembeyaz bir pembe pembe oldu etraf. Daha da açacak. Ama böyle artık böyle bir baharın ilk mucizesini, ilk böyle uyanışını erkenden onlar haberdar ediyor bu tatlı badem çiçekleri etrafımızda her yerde.
Yağmurlu bir akşamda ki akşam <laughs> yemeğimizi göstermeden yapamayacağım. Çünkü örnek olsun istiyorum vegan neler yiyoruz. İşte e, topladığımız otlar çiğdem. Çiğdemi,
Yabani sarımsak da var galiba içinde.
evet, yabani sarımsak dün toplamıştık. Yabani sarımsak, çiğdem.
İçine soğanla havuçla kavurdum.
Evet, rendelenmiş havuçla. Nefis görünüyor. Sonra tofu.
Tofu, bir de dünden patates salatası, bir de şey
Evet, dün akşam kadınlarla bir aradaydık. Patates salatamızdan kalmıştı ve Sita'nın,
küçük açtım yufka, ekmek, pide lavaş.
evet, pide şeklinde. Çok güzel. Kızlar da bayıldı dün, kadınlar. Ve avokadolar. Ve Gaya su içiyor arkada. Ve halkımız burada. Cipsi senin arkanda. Zembey burada. Başka kim? Happy nerede?
Herkes bir de burada ayağımda.
Gilmore Girls. Daha bitiremedik ama seviyoruz yemek yerken. Happy de burada. Happy Bey. Aşkım. Happy Jack.
<laughs> Kız Levi. Patiler niye burada?
Evet, tanımak kaldı.
Hah, Feridun'u so- çekiyorum.
Ya beni bu halde çekip durma ya.
Feridun'u soruyorlar, soruyorsunuz.
Ben çalışmadan geldim, görmüyor musun?
Tatlı ayçiçekleri seni soruyor Feridun.
Kim?
Herkes Feridun'a ne oldu?
Oh.
Feridun evi bitti mi?
Bırak böyle çekme ya.
Gayet güzel görünüyorsun.
Daha, daha sonra çekersin.
Tarlalardan geliyor. Niye?
Evet.
Gayet iyi.
Yok.
Söyle, bir iki, iki şey söyle. İyi misin?
Ne söyleyeyim ya, iyiyim iyiyim.
Merak edenlere söyle.
Heh, iyiyim. Birazcık yor, yoruldum sadece, o kadar.
Niye ortalıkta görünmüyorsun son zamanlar?
Ya ortada çalışıyorum işte, baksana ya.
Ben de dedim çok yoğun dedim bu sıralar.
Evet. Ee, tarlaya gidiyorum, zeytin topluyorum, bir şeyler yapıyorum.
Biz de seninle gelemiyoruz çünkü şey uzakta değil mi, araba olmadığı için.
Evet, evet. Araba da yok.
Baş, e, başka neler yapıyorsun?
Ya vallahi hiçbir şey yaptım yok bugünlerde. Boş geziyorum işte. Bir iki gündür. Ya motor da arızalıydı benim de. İşte bir yere de gidemiyordum. Dün biraz ayarladık. Bugün dedim bir tarlaya gideyim.
Ya. Peki şey ev ev ne oldu? Bak ev orada.
Ev, ev oldu ya. Ev e, işte şey yapıyorum. E, e, direklerin değişmesini bekliyorum. Başka bir şey yok.
Ha, elektrik direklerini her yerde değiştirecekler değil mi?
Ha.
O zaman elektriği bağlayacak.
Evet, evet, evet. E, hatta dün mü evvel gün mü konuştuk da on beş yirmi güne başlanacağını söylediler.
İyi bakalım.
Ha.
Elektriksiz kalacağız. Oh.
Niye?
<laughs> Elektriksiz kalacağız.
Hayır ya, elektriği kesemezler ki.
Ya.
Tabii e, direkleri dikerler, ondan sonra tellerin aktarımını e, parça parça her gün yaparlar.
Ha, e, iyi o zaman.
Hı hı. He. Öyle üç beş gün elektriği kesemezler ki.
Ya. Ha, iyi o zaman.
Tabii. Herkesin dolabında eti var, balığı var, şey var.
Sebzeleri var bizim gibi.
E, muhakkak. Eşyaları var.
İyi o zaman o zaman baharda artık eve geç, geliyorsun.
Hı? Bahara gelirim gelirim. E, ya, belki şey ya.
Bizim kom
Baharda kalmam işte ya. E, o elektriğin e, direklerin dikilmesini bekliyorum. Baş, başka da bir şey yok yani. E, su tesisatlı ha?
su su.
Su tesisatlarını aldım geldim işte, bir fırsatla döşeyeceğim bunlarla.
İyi, çok iyi valla.
Ha.
İyi, çok şükür.
Bor, borularını, morularını, bütün her şeyini aldım geldim.
Art o zaman yakında komşuluk yapacağız.
Ha.
Sabah sabah bizi erken uyandırırsın.
Evet. Yarın da Darıman'a gideceğim. Yarın, yarın gidip yarından sonra geleceğim.
Ha, ha.
Cumartesi gidip pazar günü döneceğim.
Ya kalacaksın orada.
Hı hı.